Arkadaşlar, nasılsınız? Bugünleri dünkü videoda yazmış, dünkü değil de eski videoda yazmıştım ki bana görevler verin. Bir tane arkadaşımız yazmış ki yaşın kadar kil al. Arkadaşlar, benim yaşım 13. Taç 1 olmama da son bir oyun kaldı. Hadi başlayalım oyuna. Yallah. Şimdi nereye atlasam? Orada atlayacağım ben. Orada yakın çünkü. Ya Allah. Kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Seviliyorsunuz. Hadi geçelim oyunumuza. Arkadaşlar, bir de yorumlarda bot falan yazmayın ha. Zaten biliyorum kendim de botum ama siz bot falan yazmayın. Ben bir bu moda temizleyeyim. Yok. Adamların hepsi o tarafa atladığına göre ben de bu tarafa atlayacağım. Doğru düzgün yere in. Silah silah. Adam indi. Çatışma var. Lan neredesiniz oğlum? Bir tane de burada vardı. Haydi haydi haydi. M762 alacağım. Canımı basayım. İki adam daha var. İki tane adam daha var. Cam bassana oğlum mal. <coughs> Arkadaşlar, kombinim nasıl? Güzel mi? Bir yorumlara yazın.
Kaskım yok. Kafadan tek yiyebilirim. Bir kişi daha geldi. Oğlum bunlar nerede lan? Nerede pusmuşlar oğlum bunlar? Hala 2 dakika var. Oğlum, lan oğlum nereden sık? Canım bir. 6. kilimizi almış bulunmaktayız. Bunda da bir yokmuş ha. Arkadaşlar, bu videonun devamı gelmesini istiyorsanız en azı 200 like atmanız gerekli. 200 like attığınızda ikinci görevi de yapacağım. Sizin verdiğiniz görevlerin ikinci serisi de gelecek. Hadi gidelim. Bu arada adam yok. Ortayı 5 saniye kalmış açmaya. Gidelim açalım. Oğlum bende kask yok lan. Görevi galiba başaracağız arkadaşlar. Al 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 al. P90 severiz aga.
Lan yanlışlıkla P90 mermisi oldu. Bunların yerine AVM'yi alacağım. Bu AVM'ymiş. Pardon arkadaşlar. Yahu. Hadi gidelim. Aha, burada bir çatışma var. Lan. Ulan senin ben. 9 killimizi almış bulunmaktayız. Kaldı 8 kill falan galiba. Yok la, abarttım oğlum. 13 kill alacağım. Kaldı 4 kill. Aha. Allah! Bu fişek de boşa gitmesin. Kim alıyorsa alsın. Alttan sıkanlar oldu. Nereye gidiyorlar? Boşuna mermi harcadık ya. Aha, gördüm adamı. İyi bir kişiydi. Bu nereden sıkıyor bana?
Aha gördüm. Vay seni. Adam bu tarafa geçti. Arkadaşlar şimdi görüyorum başarısı. 13 kill yaptık. Lan oğlum bu nasıl vuruyor la? Neyse. Son 30 mermi kaldı. Canım az kaldı oğlum. Oğlum siz nasıl böyle oynuyorsunuz lan, canım az kaldı. Gelme gelme gelme. Geberdim. Oğlum yaşıyorum, oğlum yaşıyorum. <coughs> Birazcık hastayım. Kusura bakmayın sesimden. M4 alalım. Lan yanlışlıkla aldım. Nereye gideyim? Mid taraflarına gitsem ya. Aha, çatışma var. Oğlum bir tane karakter gelsin var ya. Öldürmeyin lan kendinizi, ben geliyorum oğlum. Aha. Yakınlıkta adam var. Benim araba sürüşmeliyim oğlum. Lan arkadaymış.
Anan. Ananı ya. Neyse. Sağlık olsun arkadaşlar. Ama biz 13 kilimizi de aldık. Ve taç bir olduk. 16 kilimizi de aldık. Arkadaşlar, video bu kadardı. Hoşunuza gittiyse yine like atıp abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.